Bugün günlükvlog çekmeye çalışacağız size. Umarım başarılı oluruz. Mila'nın kahvaltısını göstereyim size. Salatalık, üzüm, avokado, sucuklu yumurta. <laughs> Bir tane sucuğu var. Bir de zeytin. Bu şekilde oluyor. Ben yumurtayı yaz kış yediriyorum. Mila da zaten seviyor. O yüzden sıkıntı olmuyor. Kahvaltılarını da mutlaka yediriyorum. Tamam anneciğim, veriyorum. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de Mila'nın en sevdiği çorbadan <laughs> yapacağım. Domates çorbası. Ara ara burada da gösteriyordum sizlere de. Bugün ama tavuklu değil de normal içme suyuyla yapacağım. Tavuk suyuyla değil de normal içme suyuyla yapacağım. Ben çorbamı yaparken Mila da burada biraz çizgi film izleyecek. Değil mi anneciğim? Tamam, açacağım, bekle. Bugün biraz fazlasıyla huysuz. Bu arada artık iki yaşına da yaklaştığı için bunun içinde böyle çok hani durmadığı zamanlarda, benim de işimin olduğu zamanlarda on on beş dakika gün içerisinde çizgi film izletiyorum artık. Şimdi Mila biraz burada oyalanırken ben hızlı hızlı hemen çorbayı yapayım. Böyle sabahtan yapmak çok iyi oluyor benim için. Çorbayı hemen kahvaltıdan sonra yapıyorum çorbasını. Sonra diğer işlerimizi hallediyoruz. Akşam uyandığında da akşam yemeği artık. <laughs> Tek <laughs> anneciğim. Tek bir günümüz geçmez şu çamaşır makinesini açmadan. Üstünü değiştirelim anneciğim. Pis olmuş. Neyi atacaksın çamaşır makinesine bebeğim? Onu mu koyacaksın? Ama senin kıyafetlerin yıkanmıyor ki şu anda. Artık o kadar aşina ki kendisi açıyor çamaşır makinesini. Eşyaları pis olduğunda kirliye atıyor. Veya böyle çamaşır makinesine atıyor. Mila, sana bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim sana? Bir bana bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim sana. Milacığım. Anneciğim, sana bir şey söyleyebilir miyim? Olur mu? Her şey seninle çok daha güzel bir tanem. Çok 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 daha güzel ve anlamlı. <laughs> Pis mi oldu anneciğim o? Üstündeki de pis oldu. Hadi onu da çıkartalım. Onu da at o zaman makineye. <laughs> Bakın attı kendi çamaşırını ve şu anda açıyor. Çalıştıracak.
Aç. Yedi.
<laughs> Mila, Mila.
Yedi.
Mila der misin bir kere Mila?
Bye.
Arkadaşlar şimdi kargom geldi. Size de bunu göstermek istiyorum. Biraz da bahsetmek istiyorum. Çünkü bayağı bir indirime girmiş. O yüzden eğer ki kurutma kullanıyorsanız, özellikle kurutma kullanan arkadaşlarım, yazıyor ki, anneciğim bir dakika bekler misin? Kurutma süresini azaltır, para ve enerji tasarrufu sağlar, çamaşırları yumuşatma etkisi vardır, kırışıklıkları önler, ütülemeyi kolaylaştırır, statik elektriği azaltır, tekrar kullanılabilir. Al anneciğim. Şöyle ben size bir tanesini göstereceğim Mila'ya verip. Al anneciğim. Böyle içerisinden iki tane kirpi çıkıyor.
Ne yapıyorum ki? Böyle içerisinden iki tane kirpi çıkıyor arkadaşlar. Özellikle çarşafların dolanmasını engelliyorlarmış kurutmada ve ütülemeye çok yardımcı oluyormuş. Yani arkadaşım şöyle söylüyor, artık çarşaflarımı ütülemiyorum Müge, o derece kırışık çıkmıyor diyor. Çok merak ediyorum, kullanmak için sabırsızlanıyorum. Umarım ee, minik minnoş kirpiler beni <laughs> çarşaf ütülemekten kurtarırsınız. Gerçekten çok iyi olur. Umuyorum ki. Şimdi size de aşağıya bırakırım linkini, bir bakarsınız. Özellikle kurutma kullanan arkadaşlarım edinin bundan. Ben yine kullandıktan sonra aklıma gelirse burada <laughs> paylaşırım yine sizinle fikirlerimi. Mila'nın çamaşırlarını katlayacağım. Mila da burada oyalanacak. Şu anda kirpiye biraz sarmış durumda. O bunu biraz oyalar. En azından çamaşırları katlayana kadar oyalanırsa süper olur. Evet. Bravo Mila'ya. Çatalını batırıp kendi mamasını kendi yiyebiliyor. Şimdi kahvaltıdan sonra biraz nektari yiyor. Ee, böyle meyve arası gibi bir şey. Batır bakalım anneciğim çatalını. Batırdım. Anneciğim yumuşak olduğu için kayıyor çatalından. Hadi başarabilirsin Mila, bence yapabilirsin. Wow! Vay canına, bir sürü yedin. Uf, afiyet olsun bebeğim. Güzel mi mama, sevdin mi? <laughs> Dikkatli ol bir tanem. Otur bence, oturarak ye, olur mu?
Mama.
Evet ama düşme anneciğim, oraya oturma. Düşersen canın acır değil mi Mila? Hadi otur şimdi anneciğim, otur yerine. Oraya değil Mila, oraya değil. Şuraya otur anneciğim, hadi. Normal yere otur. Evet anneciğim, oraya otur. Bravo Mila ya. Doğru yere oturdu. Anne de buraya oturdu değil mi? Anneciğim sen batırabiliyorsun çatalını ama yumuşak olduğu için gelmiyor bir tane. Evet öyle ol sen de. Evet. Oy. Oy.
Mama.
Mama yiyor benim kızım. Ham.
Oy. Şimdi bir banyo duşakabin temizliği yapacağım. Bunu ilk defa kullanacağım, deneyeceğim. Bakalım güzel mi? Arkadaşlar duşakabinde beğendim bunu bayağı bir. Artık bunu kullanırım. Ee, benim de A yüz birde falan her yerde var galiba bu marka. Zaten bu markanın her şeyi güzel oluyor. Şimdi musluğuma sıkacağım. Her gün <laughs> yıkıyorum bu banyoyu. Her gün gerçekten bu musluk temizleniyor ama hep böyle bir takım hafif lekeler kalabiliyor. Şöyle sıkayım güzelce. Ondan sonra biraz ovalayacağım. Şöyle göstermek istiyorum size biraz. Efendim anneciğim, efendim, efendim anneciğim. Anne giyecek çoraplarını, tamam bir tane. Israrla Mila da bana çorap giydirmeye çalışıyor. Şimdi ben bunu bir tur durulayacağım. Ondan sonra bir de e, köpürtüp yapacağım. Sonra da size göstereyim, olur mu? Şöyle biraz ovalayayım ben bunu. Ondan sonra size sonucu paylaşacağım. Sonucu hemen size göstereyim. <laughs> Daha sonra lavaboyu falan da temizleyeceğim şimdi. Bence gayet güzel. Beğendim ben bunu. Alın, deneyin. Bakalım beğenecek misiniz siz de? Dönüyor, dönüyor.
Anne.
Anneciğim. Sen ne maması yiyorsun Mila? Bir oyuncağın şöyle bir şeyi var. Yani bir parçası bir oyuncağın ve bununla oynamaya Mila bayılıyor. Bu arada size bir şey danışmak istiyorum. Ee, Mila'nın saçları böyle çok yavaş uzuyor. Ben de onun için bir süredir, ne kadardır diyeyim, bir aydır falan Hindistan cevizi yağı sürüyorum böyle haftada bir, bazen iki ama genelde haftada bir sürüyorum. Bilmiyorum <laughs> herhangi bir etkisi oldu mu ama iki yaşına girecek artık Mila ve hala saçları biraz kısa geliyor bana. Düz olsa daha uzun duracak herhalde ama ben böyle tokalar falan takmak istiyorum. Yani biraz hızlı uzasın istiyorum. Varsa böyle bir kür falan yaptığınız bir şeyler benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Çok sevinirim. Anneciğim, balım, bebeğim, Nehir Mila. Mamanı yedin mi anneciğim?
Annem bize gelmişti geçen haftalarda, bizde kaldı. O kuru kayısı veriyordu Mila'ya. Onun ismi de anneanne maması <laughs> olarak kaldı ve şu anda ben Mila'ya her kuru kayısı verdiğimde diyorum ki anneanne maması. Anneanne maması yedi benim kızım, değil mi? At hadi oynayalım. Ay anneciğim. Attı güzelim bana. Biz aşı olmaya geldik şimdi. Mila'nın. <laughs> Rıza ile ben olacağız bakalım. Değil mi anneciğim? Bu arada ilk dozumuzu olacağız. İlk dozda sanırım bir şey olmuyormuş ama ikinci doz biraz sarsıyor diyorlar. Anneciğim buraya gel. Buraya gel sen. Evet gel anneciğim buraya. Tamam sen buraya gelir misin? Gel, kapı açılabilir, gel bir tane buraya. Sen babanı mı çağırdın? Babanı mı çağırdın anneciğim sen? <laughs> Aşılarımızı olduk ve yemek yemeye geldik şimdi.
Hı hı.
Mila da kendisini kolonyalıyor. Ne yapıyorsun?
İçeriye bak.
Kolonya mı döküyorsun anneciğim ellerine? Bakayım, koklayayım ellerini nasıl kokuyor.
Ben hayatta ben hayatta unutmam.
Koklayayım ellerini. Ellerini koklayayım. Ben senin ellerini koklayabilir miyim? Ellerini.
Ben hayatta unutmam ya konuda.
Ellerini koklayabilir miyim?
Denetimli mesai.
Peki.
Boş ver.
Mila sen ne yiyorsun? Nehirmila sen ne yiyorsun? Mama mı yiyorsun? Kim getirdi sana mamayı? Abi mi getirdi? <laughs> Güzel mi peki mama? Güzel mi mama? <laughs> Yes mi anneciğim? <laughs>
Yeş.
Mila peki sen babayı ne kadar seviyorsun?
Ben de çok seviyorum.
Öpücük ver hadi babaya bir tane. Oo. <laughs>
At. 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 Hoş.
Arkadaşlar dün ben vlogu kapatmayı unutmuşum. Bir ertesi güne geçtik. Ve vlogu burada kapatayım dedim. Şimdi Mila ile babası oyun oynuyor. Mila benim de oynamamı istiyor. Ver. Vermeyeyim mi? Ha, sana çevireyim tamam. <laughs> Hadi at hadi
Baba, ada.
At buradayım babası.
babaya. <laughs>
Babacım buradayım.
Ne oynuyorsun babayla? Top mu? Top mu oynuyorsun? Onun ismi Top.
Hadi ayağınla vur.
Hadi ayağınla vur bakalım. <laughs> Bir de bakarak vuruyor. Wow, Mila.
Hadi gel.
At. Mila at. Gol. Gol.
Gol! Mila.
Ay.
<laughs> Evet.
At.
Hadi at bakalım babaya topu. <laughs> Hadi bay bay yap, kapatalım anneciğim artık. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kapatıyorum Mila.